Anne ya çok düşün. İçimiz gibi yapar mı? Yanar mı?
Ben istiyorsan sen bilme.
Bir daha saçım yapıyorum.
Basınca kaybediyor. Ha?
Telefon aldınız değil mi yanınıza?
Al, telefon. Telefon arabada kaldı.
Abi telefon alınmamış.
Telefon alınmadı, ne yapacağız?
Bir
Ay baba baba dur.
Sende mi telefonun?
rahat ol.
Dengede durun.
Arabada, arabada.
Bir fotoğraf çekmeyecek miyiz?
Çekeceğiz tabii, unuttuk.
Efendim?
Unuttuk, çekeceğiz. Tamam. Hadi al da gel.
Dengede durun.
Hadi al gel arabadan.
Bunu da getirebilir mi?
Yok, şurada araba çok yakında.
Düşecek gibiyiz normal.
Yok yok.
Hiç düşmeyiz. Hiç. Yok, almıyor. Yukarıya kaldır biraz.
Telefonu nasıl alacağız?
Tamam bekleyin, kalalım burada. Telefon gelecek şimdi bize. Geri dönüp alacağız işte.
Çekiyor musun sen? Versene. Geliyoruz almaya.
Hakan.
Derin gözlük tutuyor musun?
Hakan.
Evet.
Yeşil iskeleye gel. Yeşil iskeleye.
Evet.
Hayır.
Hakan.
Hayır, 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 hayır.
Tamam.
Kürekleri kaldırıyorum.
Yeşil iskeleye gel. Buraya gel, buraya.
Ay.
Deroş iyi misin?
Ay, şu an.
Çok zevkli. Çok teşekkürler.
Onları yeleğinizin cebine koyun.
Tamam.
Baba al.
Tutabilecek misin?
Hayır.
Bakarız canım, bakarız.
İçiniz rahat olsun.
Baba sen bana...
Yok, ben hallettim. Al sen de.
Ben çekiyorum böyle güzel güzel.
Sen çekersin, beni de çekersin, kendini de. Ben dönerim arada bir.
Abicim burada sokmayın elini suya. Su birazcık mikroplu. Denize çıktığınız zaman istediğiniz kadar elleri suya sokabilirsiniz.
Derin yağmur yağıyor.
Aa.
<laughs> Çok azıcık.
Oo. Yok, olmaz.
Sorun olur mu?
Yok, çok az yağıyor.
Hiç olmaz.
Bulut yok.
Çiseliyor.
Evet.
Ben diyorum nereden geliyor diyor.
<laughs> Ben de öyle dedim, sonra yağmurmuş.
Damlama, ulan küreğimden mi damlıyor dedim. Normalde damlamaz. İyi işte, sana gökkuşağı çıkar inşallah.
Evet.
İnşallah.
Daha önce yaptınız mı beyefendi?
Ben bu tarz kano değil de yazlık kanosu var ya, yazlıklardaki. Onlardan.
Ya bir nevi bu küreği çekmeyi biliyorsun.
Evet.
Tamam. Ya ben sizden şey isteyeceğim. Bana bir destek olun.
Tabii.
Bu benim bugünkü 10. turum.
Yoruldunuz değil mi? <laughs>
Ya ne yapalım, insanız.
Evet.
Ya artık kimi insan hiç çekmiyor.
Normal.
Kimisi çekebiliyor. Öyle olunca bu sefer olan bize oluyor.
Tabii.
Aşkım. Baksana şuradaki eve. Restoran.
Tam gün batımı gibi geldi. Çok güzel oldu.
Bir tane story at istiyorsan.
Sonra paylaşacağım.
Sonra mı?
İstersen.
Tamam.
Ya da atayım şimdi. Oh, çok komik ya.
Derin köprüyü görüyor musun? Beni çeksene köprüde fotoğraf.
Tamam. Ver bana Insta'yı.
Telefonla ikisini tutabilecek misin?
Tutarım bacağımın arasına sıkıştırır mı?
Yok, bacağın arasında durmuyor. Çok yüksek ya.
Hallediyorum. Çekiyor değil mi şu an?
Bir bak, kırmızı yanıyor mu?
Neyse çekmeye gerek yok. Ben telefona bayağı güzel çekiyorum. Ay neden bu kadar dalga oldu?
Normal, dalgalı deniz diyor.
Ne oldu?
Dalga.
Hiçbir şey olmaz abicim. Bu dalga değil. Sen güven bana. İçini rahat tut. Bugün senin için güzel bir gün.
Evet.
O kadar.
Şuna bak derin.
Keyfine, eğlenmene bak.
<laughs>
Bak sol tarafına şimdi tam olarak. Orası Rumeli Hisarı, burası Anadolu Hisarı.
Evet bak.
Eskiden Anadolu'daki bizim Türklerimiz o karşı taraftaki kalede Rumlar buradan savaşıyorlar.
Görüyor musun?
Evet. Çok güzel.
Kayıtta mı? Kırmızı yanıyor mu?
Ne?
Kırmızı yanıyor mu?
Şu anda göremiyorum ki.
Şu an ekranı kapalı.
Şey çok yüksek. Çok yüksekte açamam onu şimdi.
Herhangi bir ışık da yanmıyor.
Bir şey olmaz.
Ha, yanıyor yanıyor.
Şey dolu mu? Evet, o, sanırım öyle.
Çeksin babacım boşver.
Sakin baba.
Ne oldu?
Yok bir şey. Bu geldi önemli değil.
Birazcık ıslandık sadece.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Şimdi ellerini bak suya sokabilirsin.
Sokabilirsin bak, burası boğazın temiz yeri.
Tamam.
Bu arada çok güzel. Buz gibi.
Evet.
Ferahlatıcı.
Şu kamera bende ya onun.
Ver ver.
Kısalt onu baba. Şu şeyde. Bütün kolum ıslandı.
Hiçbir şey olmaz. Ne güzel saçlarım.
Heh. Tekneye bak derim. Bayağı zengin birisinin evi, görüyor musun derim. Gördün mü ne kadar harika. Önünde teknesi de var. Beyazı gördün mü?
Tekne de bayağı tarz.
Çok tarzmış evet.
Gecekonduya çok benzemiyor mu?
Hangisi?
Beyaz olan.
Gecekonduya mu?
He.
Yani evet aslında.
Alt katı böyle bodrum dedikleri kömürlük.
<laughs>
Ciddi anlamda anımsatıyor.
Evet ama çok güzel yine de.
Bu arada kesinlikle.
Şunun terasına baksanıza. Ne kadar.
Hoş. Yeşil olan Esnaf.
<laughs> Yeşil olan direkt Gazi Osman Paşa ya.
<laughs>
Çok güzelmiş değil mi? Palmiyeler ne kadar güzel.
Değil mi?
Bu evin bahçesi. Mehmet Sabancı'nın evi.
Onun mu orası?
Yok yok. Mehmet Sabancı'daki bak abi ön tarafında tekne.
Burası onun galiba.
Ha, bak bak bak.
Şu. Ama onun denize vardır değil mi? Ha, yan bahçeleri var.
Efendim?
Yan bahçeleri de onun.
Evet.
Şu kırmızı saray mı?
Koçların o.
Ha, koçları.
Ama ne olarak kullanıyor? Hiçbir fikrim yok.
Boş galiba, evet.
Şey gibi. Hapishane gibi burası.
Bak burası apartman derin, gördün mü?
Eski türbelere benziyorlar.
Şu evde sanki uzaylı istilası olacak da onu böyle kapatmışlar gibi.
Hı.
Fazla kilitlemişler.
Evet.
Tam dizilik ev.
Da ya da genelde ünlü olanın dışında insanlar var. Ondan dolayı dışarıdan gelecek magazinlere kapalılar. Mesela bizim kanoya çıkıyor gazeteci.
Tabii.
Ya çıkar onu çeker. Doğru. Onu istemediği için camını penceresini bir şekilde kapatıyor ve göstermiyor kendini. Şimdi artık fotoğraf çekme zamanı.